Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte DaVinci Resolve'da bir değil, iki değil, tam üç tane arka plan animasyonu yapacağız. Fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Videoya hemen geçeceğim fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir diye çok hızlı kendimden bahsedeceğim. Adım Mert, yaklaşık on yıldır freelance olarak fotoğraf, kamera ve kurgu işleriyle uğraşıyorum. Boş vakitlerimde de sizler için bu şekilde faydalı olabilecek videolar üretiyorum. Hemen videoya geçiyoruz fakat tam şu anda hemen video başlamadan bir tane like bırakırsanız bu benim ve kanal için gerçekten önemli. Şimdi videoya geçtik. Evet, yapacağımız arka plan efektlerinden biri aslında temel olarak böyle gözüküyor. Bir tanesi böyle gözüküyor fakat ben bunları nasıl çeşitlendirebileceğinizi size en başından göstereceğim. Dolayısıyla ben şimdi edit sayfasına geliyorum ve her şeyi sıfırdan başlıyormuşum gibi en baştan yapmaya başlıyorum. İlk önce yapacağım şey projemin ayarlarını size göstermek. Şu an bin dokuz yüz yirmi bin seksen altmış kare bir projedeyim. Zaten altmış kare genelde böyle animasyonları yaptığımı biliyorsunuz. Bu projeyi de ben altmış kare açtım. Şimdi hızlıca devam ediyorum. Ben buraya bir tane Fusion animasyonu, Fusion kompozisyonu koydum. Yeni bir tane Fusion kompozisyonu oluşturmak için edit sayfasında Media Pool'da sağ tıkladım. Yeni Fusion kompozisyonu dedim. Buna da arka plan dedim. beş saniyelik olması şimdilik bizim için yeterli. Bunu da timeline'a koyduktan sonra playhead'imi üzerine getirdim. Şu an gördüğünüz gibi bomboş bir Fusion kompozisyonu. Hemen ekranın en alt kısmından Fusion'a tıklayarak ilerledim. Fusion'a geldiğimizde bir tane media out'umuz var. Başka hiçbir şeyimiz yok. Şimdi her şeyi sıfırdan yapmaya başlayacağız. İlk önce ihtiyacımız olan node bir tane arka plan nodu. Buradaki background nodunu tutup buraya aşağıya alıyorum. Background'u aldıktan sonra bunu media out'a bağlayabilirim. Background'um siyah ve bu şekilde kalması benim için önemli. Bu şekilde kalabilir. Nodlarımı tekrar şöyle ortaya doğru bıraktım. Arka planda gördüğünüz elementleri gerçekleştirmek için kullanacağımız node Shape nodu. O yüzden Shift Spacebar'a basarak buraya S Rectangle yazıyorum ve bir tane rectangle nodum geliyor. Fakat benim bu nodu görüntüleyebilmek için bir tane de render'a ihtiyacım var. Bu bir shape nodu ve shape nodları bizim görüntüleyebilmek için bir render moduna ihtiyacımız var. Render noduna ihtiyacımız var. Buraya S render yazdığım zaman bir render nodu geliyor. Bu da shape nodlarını, yani şekil nodlarını render etmek için kullanabileceğimiz bir nod. Render'dan bir çıkış alıyorum. Background'un çıkışına bağlıyorum ve ortada bir merge hemen benim için oluştu. Şimdi ilk yapacağım şey buradaki karenin boyutunu biraz daha küçültmek. Çünkü bu kareyi çoğaltıp bundan bir desen oluşturacağız. Fakat bunu yaparken bu karenin daha küçük olması gerek. Fakat şu an gördüğünüz gibi bu karenin eni ve boyu birbirinden ayrı hareket ediyor. Ben dolayısıyla Hemen Rectangle'a tıkladım. Inspector'da geldim. Burada width'in altında height seçeneği, yani yükseklik seçeneğine sağ tıkladım. Expression dedim ve expression yanındaki artıdan tutup hemen bir üstündeki width'e bunu bıraktım. Boşa tıkladığım anda artık ben width'i değiştirdiğimde otomatik olarak, yani genişliği değiştirdiğimde otomatik olarak yükseklik de değişecek. Dolayısıyla buradaki karenin korunacağını ben şu an kesinleştirmiş oldum. Şimdi bunu küçülteceğim. Küçülteceğim, küçülteceğim. Mesela virgül sıfır sıfır sekiz biraz küçük oldu sanki. Ya da kalsın, tamam, bu şekilde kalsın. Hemen yanından da geliyorum. Angle'ını buradan kırk beş yapıyorum. Yani düz bir kare değil de böyle çapraz duran bir kare olmasını istiyorum. Bunu yaptıktan sonra Rectangle'a bir kere tıkladım. Tekrar Shift Spacebar yapıyorum. Ve burada ilk yapacağım şey buradaki deseni oluşturmak. Bunu yapabilmek için de tekrar bir grid oluşturmam gerekiyor. Grid'i de shape özelinde oluşturacağım için shape nodundaki grid'e ihtiyacım var. Yani S grid yazıyorum ve buraya geldi. S grid'de ilk önce rakamları çoğaltmadan önce ben offset'i birazcık düşmek istiyorum. Mesela nokta sıfır iki fena değil. Buraya da otuz yazsak yetmiyor. kırk yazsak yetmiyor. O zaman elli yazalım. Ve altındakine de elli yazalım ki desenimiz bu şekilde oluşabilsin. Fakat bu desen benim isteğimden birazcık eksik. Dolayısıyla ben buraya bir katman daha atacağım. Bu oluşturduğumuz desenden bir katman daha atıp çok az yerini değiştireceğim, kaydıracağım ve tam istediğim noktaya getireceğim. Bunu yaparken de S-Grid'e bir kere tıkladım. Tekrar Shift Spacebar yaptım. Buraya da şimdi S Duplicate, yani Shape Duplicate nodunu buraya koyuyorum. Buradaki ihtiyacımız olan kopya sayısı bir. Bir kopya bizim için yeterli. İlk önce X offset'inde çok az geri gidiyorum. Tam ortalandığını düşündüğüm yerde artık bunu geriye çekebilirim. Bu şekilde geriye indirdiğimde aslında burasının ne kadar güzel bir desen haline geldiğini görebilirsiniz. Fakat ben şimdi Rectangle'a geri gidip nokta sıfır sıfır sekizdi nokta sıfır sıfır yedi olarak bunu güncelleyeceğim. Sanırım bu haliyle çok daha güzel oldu. Bu şekilde kalsın. İlk oluşturacağımız efekt burada karenin boyunu değiştirerek uygulayacağımız efekt. Bunu yaparken şöyle geleceğim. Mesela en orta yere bir keyframe atacağım.
Birazcık başa geleceğim. Başa gelmişken bunu biraz daha şöyle küçülteceğim. Sona geleceğim. Sona gelmişken de biraz daha küçülteceğim belki. Ve bu süreçte aslında biz bunu izlerken animasyonumuzun gerçekleşmeye başladığını görüyor olacağız. Ama bu şekilde izlediğimizde birazcık göze yavan geliyor. Yani arka plan animasyonu olmak için birazcık yavan geliyor. Dolayısıyla ben hemen buradaki S-Render'dan sonraya tekrar Shift Spacebar yapıyorum ve bir Radial Blur ekliyorum. Buradaki Blur'un Advanced ayarlarıyla da oynayabiliriz. Fakat ben şu an Advanced ayarlara girmeden birazcık sadece derinlik katmak amacıyla, bir odak noktası katmak amacıyla bu şekilde kenarları birazcık bulandırdım. Ve bu şekilde izlersek gerçekten göze güzel gelen bir arka plan animasyonumuz oldu. Fakat bu sadece bir tanesiydi. Bu yapacağımız animasyonlardan sadece bir tanesi. Şimdi gelelim diğer animasyona. Ben bu animasyonu yaparken bu Radial Blur'u kaldıracağım ve aynı zamanda Rectangle'daki boyut değişimini de kaldıracağım. Bizim burada ihtiyacımız olan yer şu rakamdı. Dolayısıyla ben bunu sıfırlayıp hemen virgül sıfır sıfır yedi olarak güncelleyeceğim. Yani sabit bir şekilde bizim görüntümüz bu boyda kalacak diğer animasyonlar boyunca. İlk kullanacağım efekt buradaki S-Render nodundan sonra Waviness. Bu görüntünün birazcık böyle titremesine yardımcı oluyor. Ve bu şekilde görüntünün yatay mı yoksa dikey eksende mi titreyeceğini seçebiliyoruz. Ben dikey eksende şu an titremesini istiyorum. Birazcık da scale'i ve strength'i açıp belki şöyle daha ekstrem bir görüntü elde edebilirim. Buradaki faz dengesinden de görüntüyü belki biraz daha ortalayabilir ve hız değerinden birazcık görüntüyü yavaşlatabilirim. Böylece görüntüm sizin de görebileceğiniz gibi güzel bir şekilde oynuyor. Belki strength'i biraz daha düşürebiliriz şu an. Burası tamamen bize kalmış. Dediğim gibi şöyle minik bir dalgalanma da yapabiliriz. Adeta optik bir illüzyon gibi şu an görüntü dalgalanıyor. Bu bir arka plan animasyonu olarak benim gerçekten kullanmaktan keyif alacağım bir efekt. Fakat bunu her zaman bir adım sonraya götürme şansımız var. Nasıl? Hemen gösteriyorum. Buraya kadar geldik. Biz şu an bu görüntüyü siyah ve beyaz olarak tasarladık. Fakat biz her zaman olduğu gibi bu görüntünün rengini sonrasında değiştirebiliriz. Ben buradaki merge'den sonraya bir color corrector nodu ekleyeceğim. İlk yapacağım şey görüntünü birazcık daha mora doğru dönmesini sağlamak.
Şunu diyor olabilirsiniz. Bunu yaptığında görüntünün sadece kenarlarında birazcık bir morluk etkisi oldu. Neden biz Shape node'undan buradaki karelerin rengini mor olarak değiştirmedik? Mesela ben buradan rengi mor olarak değiştirebilirdim. Evet, değiştirebilirdim fakat o zaman görüntüm çok fazla mor olurdu ve benim şu an istediğim şey gerçekten kenarların biraz daha mor olması, orta alanların daha beyaz kalması. Çok hızlı bir şekilde buradan çok az satürasyon veriyorum. Belki buradan kontrast ve lift değerlerini kullanarak gölgeleri ve gamayı kısarak görüntünün aslında istediğim noktaya gelmesini sağlayabilirim. Bunu yaptıktan sonra da biz az önce bir radial blur efekti kullanmıştık. Onun yerine normal blur kullanabiliriz. Düz bir lens blur kullanabiliriz. Buradaki kullanacağımız blur'un diyafram özelliklerini de seçmek bize kalmış. Bu şekilde arka planda sallanan bir efektimiz de olabilir. Fakat ben lens blur yerine şimdi prism blur kullanacağım. Bir prism blur alıyorum. Prism blur'un en güzel tarafı hem burada ışık kırılmasını kontrol edebiliyoruz. Buradaki aberration strength'ten ışığın ne kadar kırılacağını seçebiliyoruz. Buradaki görüntünün ne kadar bozulacağını seçebiliyoruz. Aynı zamanda bu bir blur olduğu için de görüntüyü ona göre de daha bulanık hale getirebiliyoruz. Bu gerçekten benim hoşuma giden bir efekt. Dolayısıyla bu şekilde izlediğimizde şu an çok katmanlı, sanki üzerinde gerçekten çok fazla vakit harcanmış bir animasyon gibi duruyor. Fakat siz gördünüz, şu an kaç dakika oldu ben hatırlamıyorum. Çok kısa bir sürede yaptığımız bir animasyon bu. Bu Waviness ile yapacağımız animasyona bir örnek olabilir. Dediğim gibi aynı zamanda Waviness'ın buradaki strength'ini de geliştirerek daha ilginç, daha ilgi çekici şeyler yaratmak mümkün. Ama Waviness'ı ben şimdi burada bırakıyorum. Bu da bizim ikinci örneğimiz olsun. Ben bu örneklerle neler yapabileceğimizi zaten videonun başında size göstermiş olacağım. Şimdi Waviness yerine, bu arada bu haliyle bile oldukça güzel. Bunun yerine şimdi bir de Ripple koymak istiyorum. S-Render'dan biraz sonraya, hemen sonraya bir Ripple node'u koydum. Ripple node'unu koyduğumda ilk yapacağım şey buradaki Shine'i kapatmak. Çünkü Shine, buradaki parlaklık gördüğünüz gibi dışarıda benim istemediğim bir renk katmanı oluşturuyor. O yüzden bunu kapatıyorum. İkinci yapacağım şey animasyonu açmak. Dolayısıyla buradan Animate butonuna bastığım anda benim artık animasyonum kendi kendine hareket eder hale gelecek. Şimdi bu animasyonun devamlı olmasını istiyorsam ben şu an gördüğünüz gibi merkezde başlayıp dalgalanma efekti kenarlara doğru azalıyor.
Dikey parametresini buradan ben sıfıra getireceğim bu şekilde ve artık dalgalanma ekranın tamamına yayılacak şekilde devam edecek. Artık ekranın sonuna kadar dalgalanmaya devam edebiliriz. Bu kullanabileceğimiz bir arka plan örneği şu anda bile. Fakat biz burada Ripple Shape'i Circular yerine diğer parametrelerden seçersek aslında çok daha farklı sonuçlar elde edebiliyoruz. Örneğin şu an kullandığımız dairesel bir dalgalanma. Onun hemen altında kare şeklinde bir dalgalanma var. Burada horizontal, yani ufuk çizgisini dik gelen şekilde bir dalgalanma söz konusu ki bana soracak olursanız en güzel efektlerden biri bu. Onun yanında vertical var. Tahmin edersiniz ki horizontal'ın tam tersi. Exponential var. Bu da ilginç bir şekilde ortaya çıkartıyor. Star var. Adından gayet ne olduğu belli. Onun hemen altında da radial var. Bu seçenek de aslında bize gerçekten güzel bir sonuç veriyor. Fakat ben şimdilik buradaki horizontal seçeneğinde kalmayı tercih edeceğim. Çünkü ciddi anlamda güzel bir sonuç verdiğini düşünüyorum. Şimdi Ripple'da bilmemiz gereken aslında en önemli şey birden fazla Ripple oluşturabiliyor olmamız. Yani ben şu an Ripple birdeyim. Ripple parametresinin içinde Ripple birdeyim ve Ripple'ın merkezi burada virgül beş virgül beş, yani kadrajımın merkezi olarak belirlenmiş. Dolayısıyla ben bu dalganın merkezini kaydırıp değiştirebiliyorum. Fakat bunların yanında ben ikinci bir dalga da ortaya çıkarabiliyorum. Örneğin ikinci dalgayı da buraya koyabiliyorum. İkinci dalga da buralardan bir yerden başlayabiliyor. Hatta bunun derecesi ve frekansı daha da yüksek oluyor belki de. Şöyle gördüğünüz gibi iki dalga şu an birbirini kesiyor gibi davranabiliyor. Burada beş tane ripple, beş tane dalgalanma efekti oluşturabilmek mümkün. Ben bunu circular yapayım ki aslında circular'da biraz daha neler olduğunu daha net bir şekilde görebilelim. Şöyle yapalım. Burada gördüğünüz gibi ben iki dalgayı da birbirinden uzağa koyarak iki tane dalgalanma efekti oluşturabiliyorum burada. İki dalgalanma efekti de iki köşeden çalışmaya devam ediyor. Dediğim gibi bunları beş taneye kadar çıkarabiliyoruz. Evet, aslında üçüncü arka plan efektimiz de buydu. Bu arada bu arka plan efektlerini çalıştığım proje dosyası bu kanalın katıl destekçileri için indirilebilir durumda olacak. Eğer proje dosyasını da indirmek isterseniz kanala katılabilir ve beni destekleyebilirsiniz. Aslında bu kadar. Siz neler düşünüyorsunuz? Bu arka planlarla daha başka neler yapabiliriz ya da bu tarzda görmek istediğiniz başka videolar var mı? Bunları bana yorumlarda belirtirseniz sevinirim ki ben de gelecek videoları onlara göre planlayabilirim.
Daha da fazla uzatmaya gerek yok. Eğer bu vakte kadar izlediyseniz videoya bir tane beğeni bırakmayı, kanala henüz abone olmadıysanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Umuyorum hepinizin keyfi yerindedir. Umuyorum bu video size faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.